Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı tabak fallarınızı yapıyorum Yengeç Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğeni yapın arkadaşlar. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben de size dönerim arkadaşlar. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda da paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim. Elleriniz dert görmesin bu arada derim. Arkadaşlar bana soruyorsunuz. Yorumlar kısmında bazen özelden yazan arkadaşlar oluyor. Abone olmak, beğeni yapmak, yorum yapmak ücretsizdir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Çok uzattım. Neyse toptan konuşuyorum. Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu'na baktığımda burada bir hediyeleşmek olabilir, birine kavuşmak olabilir, sevdiğiniz bir insanı görmek olabilir, el ele tutuşmak, yani çok memnun olmak gibi olabilir. Yakın belki bir çocuğu olabilir yanında, küçük bir çocuğu olabilir. İşte ya da sevdiğiniz bir insanı görmek de olabilir. Yani umut ettiğiniz, beklediğiniz, belki de kavuşma olabilir arkadaşlar. Burada sevdiğinize kavuştuğunuz, artık bir beraberlik, el ele tutuştuğunuz gözüküyor arkadaşlar. Burada bir memnuniyet veya ondan sonra belki karşıdaki kişiye hediye vermek veya hediye almak. Yani çok bir burada çok hoş bir memnuniyet, çok hoş bir durum gözüküyor. Kendinizi iyi hissettirecek, iyi hissedeceğiniz, işte kendinizi özel hissedeceğiniz bir durum olacak ve bu konuyla ilgili ayrıyeten şükür edebilirsiniz ki eğer böyle bir durum olursa veya birine kavuşursanız veya birinden beklediğiniz bir sizi memnun edecek bir hediye olabilir ki Sevgililer Günü geçti. Mart ayında da bunu belki yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu da sizi ne yapacak? Sevindirecek gözüküyor. Evet, yani burada sevineceğiniz, mutlu olacağınız durumlar olacak. Belki de bu konuyla ilgili tevekkül ve şükürde kalmak çok iyi olabilir. Ezan okundu arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada da göğsünü gererek bir kişi izliyor böyle. Yani bu durumdan karşı tarafta, yani çevrendeki bir insanın da çok memnun olduğu gözüküyor. Yani diğer kişilerle anlaşman, belki karşıdaki kişiyle birlikte uyumlu olman ya da birbirinize memnun olmanız, birilerini de çok dışarıdan bir insanda bu konuda çok böyle görünce yani hani kabarıyor demeyeyim de memnun oluyor gözüküyor. Dışarıya gideniniz var ya da bir süre bir dışarı gitme Bir yere gitmek isteyebilirsiniz gözüküyor Mart ayında. Ayrıca burada bir şahininiz arkadaşlar, büyük yüksek bir kısmet var. İlahiden gelecek bir nasip var. Şahinler yukarı yükseklerde uçar ya, gökyüzüne daha yakındır. Korunup kullanıyorsunuz. Ayrıca Mart ayında çok güzel bu ilahinin size vereceği bir nasip kısmet diye, estağfurullah, nasip kısmet var arkadaşlar diyebilirim. Yani bu konuda çok mutlu olacaksınız gibi gözüküyor ve hatta birçok insanlar bunun farkına bile varacak yani. Bu nasıl oldu falan gibisin. Sen burada aslında bildiğin şeyi yaparak belki de bunu kazanacaksın. Belki de ne bileyim detayları daha farklı izleyerek, gözleyerek bakacaksın. Aslında bu da sana işte o kız şansı ve o nasibi sana getirecek. O nasip sana gelecek diyor buradaki falan. Evet, yine baktığımda arkadaşlar şöyle biraz yavaş yavaş gidelim. Bakalım. Yani dışarıda da böyle hani aslında dışarıdaki insanların da bakın hep biraz daha açık renk çıkmışlar. Dışarı iyi niyetli veya iyi düşünen insanların olduğu gözüküyor. Veya senin iyiliğini isteyen insanların olduğu gözüküyor. Bunlar belki de bir araya geldiğin, görüştüğün, sık sık belki bir arada olduğun kişileri gösteriyor. Ama bu biraz aileden dışarı. Belki bir arkadaş, belki hani yani aile gibi görebilirsin ama hani biraz daha dışarıdan ama çok böyle iyi gelen insanlar gözüküyor. Belki sana iyi gelen. Geldikleri sana iyi geldiklerini söyleyebilirim. Esnedim. Kesinlikle ağırlığınız var. Böyle ince böyle hani ince bir çizgi ama bir kapı uzun ama böyle var mı yok mu ama ince bir kapı, belki de bir güzel bir kapı açılacak ama yavaş yavaş o kapı aralıklanacak. Kocaman bir kapı kısmet açılacak gözüküyor. Bu da seni sevindirecek. Yani daha böyle fiziğine düşkün olabilirsin. Daha vücut hatlarını çıkarıyor olabilirsin. Yani burada bakın neydi? 80, 60, 80 miydi? Öyle bir şey vardı. Ondan sonra böyle güzel bir şekilde ya da daha fazla fiziğine düşkün olabilirsin. Hani yediğine, içtiğine dikkat edebilirsin. Özellikle. Evet. Bakalım.
Burada da ateş böcekleri var. Yani bakın yine sene güzel bir şekilde yani burada bir bilgilik bekliyor. Bir konu hakkında aydınlanacaksın. Yani veya çevrendeki çevreni de aydınlatıp yolunu bulacaksın onların sayesinde. Ya buradaki gerçekten güzel bir bilgilik varsa üzerinde bir bilgi. Burada da bakın nasiplerim var yine. İki tane gelecek nasip kısmetlerim var. Destek görebilirsin, destek verebilirsin. Yani burada sevilebilirsin. Ama özellikle aile içinde de şunu söyleyeyim. Ya birine de öfkelenebilir, kızabilirsin ama öyle gözükmüyor ama yani böyle tutabilirsin, silkeleyebilirsin gibisine kendine gel. Ya da biri seni hani öyle bir silkeleyebilir kendine gel diye. O da olabilir ama ben yine orada tatlı görüyorum. Yani bir şey görmüyorum. Tatlı bir şey yani. Burada boy boy böyle Dalton kardeşler gibi 1 2 3 boy boy ama böyle bir arada çekirdek aile. <laughs> Öyle mi deniliyordu? Küçük aile mi? Çekirdek aile gibi bir durum var. Evet. Ama güzel yani, anlatabildim mi? Burada bir yine uyum var yani, bakın her taraf temiz. İki tane gelecek kısmet nasibiniz var. Uyum var. Veya birbirinize uyum sağlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Anladınız mı demek istediğimi? Farkındalıklarınız var. Bakın beş parmağımız da beşi de birbirine aynı değil. Hepsi birbirinden farklı. Hepsinin görevi ayrı. Hepsinin işte parmağımızda durduğumuz zaman hepsi farklı. Belki hepsi bir olsaydı daha mı çok çirkin mi dururdu bilemem ama siz de burada farkındalıklarınız olabilir ama siz belki de o farkındalıklarınızla birbirinizi daha çok seviyorsunuz. Olduğunuz gibi daha çok seviyorsunuz. Boy farkı olabilir, kilo farkı olabilir ki hepsinin kilosu orada aynı gibi. Ondan sonra efendim ne bileyim belki biriniz daha büyüksünüz, biriniz küçüksünüz ama birbirinizle uyumunuz çok güzel. Yani bir uyum var. Mart ayında herhalde en fazla sizin için uyum bir ay olacak. Yani hem burada istediğiniz kişiye kavuşmak olabilir, daha dengeyi bulmak, belki bir çocuğunuz olabilir. Ondan sonra veya hiç görmediğiniz birine sarılabilirsiniz, kavuşabilirsiniz. O da olabilir arkadaşlar.
Veya eşiniz uzaktadır, çocuğunuzla birliktesinizdir, o gelecektir, ona sarılabilirsiniz gibi bir kavuşmayı, bir birlikteliği, bir uyumu, aşkı simgeliyor. Yani birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz, belki hani ailemizi toparlayalım diyebilirsiniz. Bir çocuk daha yapalım, evi, neydi? Ailemiz büyüsün ondan diyebilirsiniz. Hani tek çocuğumuz vardır, bir çocuk daha yapalım düşünebilirsiniz. Ama bu hani çevrenizdeki birilerini de sevindirecek sizin ne düşünürseniz, ne yaparsanız. Birileri de çok sevinecek yani bu konuda. Sizin böyle düşündüğünüze çok sevinecek, mutlu olacak gibi gözüküyor. Evet, yani siz de burada siz de sevineceksiniz yani, anladınız mı? Hatta belki dedim ya yani o kadar kız, bir de kısmet var yani, çok güzel bir kısmetiniz var Mart ayında. Hem ailece bir güzel yani ne söyleyeyim bilmiyorum yani, güzel bir hoş çıktınız. Yani kötü bir şey de olsa hani Allah korusun olmasın ama hani bir şeyler söylüyorum sonra abla çok kötü şeyler söylüyorsun. Yani gördüklerimi yorumlamaya çalışıyorum oradaki figürleri. Hep iyi deyince de abla diyorsun diyorsun hani diyorsunuz. Bu sefer hani ne görüyorsam söylemeye çalışıyorum. Belki biriyle anlaşamıyordunuz, bir barış olabilir, anlaşabilirsiniz, uylaşabilirsiniz. Birlikte bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Anlatabildim mi? Yani bu da olabilir. Yani güzel bir gelişmenin olacağını gösteriyor. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.